Tekrardan merhaba. Bugün GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız ne yapmıştık ki? Ben hatırlamıyorum. Ne yapmıştık? Hı? Arabaları açmıştık herhalde. Aynen öyle bir şey yapmıştık. Bu bölümde görevlere devam edeceğim. Bildiğiniz görevlere. Başka ne yapacağım? Şu taksiyi görmüş müydünüz siz? Bence görmüştünüz. Neyse. Haritayı açma görevinde bulundum. Şey yapacağız, motorcu görevini yapacağız. Motorcu çetelerin görevini yapacağız. Biz çünkü öteki görevi yapamıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu araç bitti mi? Ben videoda hatırlamıyorum. Neyse. Kusura bakma kardeş, yanlışlıkla oldu. Oyunun biz de yüzde kaçındayız? İstatistikler. Yalancı derken. %44'ündeyiz, daha yarısında değiliz oyunun. Gördüğünüz gibi sıktılar. Geçen bölüm sıkmadılardı. Sıkıyorlar. Sıkıyorsa sıkın. Ne? Ben şey görevini yapamıyoruz diye düşünüyorum açıkçası. Laf sistemi görevini. Ben mesela kapıda diyecek ki bana git motorcu çetesi görevini bitir de gel diyecek. Güzel yanı ama. Aynen. Gidelim motorcu çetesi görevini yapalım. Motorcuların görevini yapalım. Her çarşamba toplantılar oluyor zaten. Her yerde öyle mi acaba? Her yerde öyleyse her yerde öyledir. Gördüğün gibi bu özel frenleme tekniğini bir tek ben yapamam. Bu araç ne kaygan bir araç oldu lan. Şimdi ölürsek falan diye şöyle bir şey yapıyoruz. Videoda ben uğraşmamak için şahsen kendimi uğraştırmayı sevmem. Buraya bir kayıt alıyorum ben. Buna dönerek. Fare bozuldu mu? Yok. Güzel. Bu Vice'de San Andreas'ta bir fare bozulma mevzusu var. Onu tam anlamış değilim. Neyse. Göreve bir girelim. Ne varsa ne var ne. Da var. Hadi bakalım.
Where's Baker? I'm looking for Big Mitch Baker.
Who's looking?
Tommy Vercetti.
Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast.
Kent Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
Kid Paul? Shish. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Are you interested or not?
We only do favors for our own.
How do I join?
This ain't no country club, boy. Can you handle a bike?
Can you sit on a stool and drink?
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
Oğlum, arka tarafı hazırlan, yeni üye kaydı yapacağım.
Dikkat et de yeni üye sana kaymasın, yandan çarklı.
Bundan sürmeyeceğim. Bunlar normalde motor alıyorsun oraya giriyorsun ama ben
All right, fancy clothes. Let's see what you
böyle bir şey yapıyorum ki bir tane yarışçıyı eleyelim diye. Elek. Öldürmeyeceğiz bunları. Öldürürsek sıkıntı. 9 tuşuna abandım bu arada. Motora bir şey oldu ha. Çok iyi dönüyor. Bakayım. Öküz gibi dönmeyelim. Onun motor harbi bir garip oldu lan. Seri dönüyor. Niye? Heriften aldım diye mi acaba? Vallahi motoru iyice dönüyor. Bak bunlar daha bu da. Anan. Ha, o kadar iyi geldik hadi. 9 9 9 9. Klavye niye konuşamıyorum değil mi? Klavye fare sesim çok geliyor. Niye anlamadım. Ben mikrofonu ayarlamam gerekiyor herhalde ama ayarlamayacağım. Ayarlamaya çalıştım. Oldu mu bilmiyorum. Çok geliyor mu gene? Gene gelir. Gene gelir de. O kadar çok gelmez herhalde. Ne oldu lan? Ha? Ana. Motor aslında güzel motor. Bunu bakayım. Hepsi öyle böyle güzel dönmeyebilir. Belki özel motordur o yüzden. Yutkunayım. Sonra şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Nerede bir doğru olarak? Bak çünkü ne dedim lan orada? Çok güzel dönüyor, anladın mı? Ya da ben unuttum bunun dönüşlerini. Olur normal değil mi? Ben bu motoru kaydedeceğim.
Şuna koy. Kapattım ha. Öyle de. Neredeyim ha? Hassasiyet çok mu şey ya? Kontrol. Fare. Bir tık kız. Daha iyi oldu sanki. Evet, geçen bölümde orada yazdığını gördüm. Şunun peşinden koşuyorum bu arada. Ne buraya kadar konuşuyor şunlara da. Orada yazıyormuş şey mevzu. Ne olacağı. Boşuna şans deniyormuşum yani. Şimdi devam edeceğim şeye. İndi kavga edeceğiz sandım. Döverdim. Kapılar açılıyor ve kendimi çok şey hissediyorum. Bana saygı duyuluyormuş gibi hissediyorum. Saygı duyuluyor zaten. Kapılar tarafından. Komiser bunu al. Adamı ezdi.
That wasn't very sporty of you.
Buradan iniş var mı? Yok. Yani araba spawn oluyor o yüzden hor kullanabilirik. Bence. Niye böyle fantastik çıkışlar yaptım bilmiyorum. Hatta daha da fanteziye dökeceğim bu işi. Buraya da dokunacağım. Hop. Bonus niye vermiyor lan? Çift tekerim toka kadar. Çık. Düzelttim daha. Şu motora da çarpayım. Heh. Bizde park böyle oluyor gençler. Oğlum ben
Ha ha! Got you again. Hey, Vercetti, Cougar says you can handle a bike pretty good.
Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right, I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country.
Yeah, I was locked up during Nam, ugly business.
Which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are.
All right. All right.
Kaos metre mi? Şimdi bunun taktiğini size göstereyim. Şuna bir alalım. Şuna. Hem motoru da denemiş olalım. Yok bu arada o motor galiba özel. Evet o motor galiba özel. Bu mekanın sebebi şu. Bak buradan bunu alıyorsun göğe. Buradan bunu alıyorsun. Buradan yukarı çıkıyorsun. Buradan çıktın ya. Ve anam bir dakika süre varmış lan. Buradan buraya çıkıp tarıyorsun işte millete. Bu mekanın asıl amacı o. Bomba at bir tane. Ne bakıyorsun lan karıya? Daha var. Helikopter geliyor. Al sana kaos oğlum. Gel la. Hadi lan 40 saniye mi kaldı hadi. He gelmiş zaten. Şunu kullanma vakti. Bu helikopteri düşürürsem her şey olacak. Hadi lan hızlı düş lan, hızlı düş lan, hızlı düş lan. Sayılmaz. Minigun çözmek lazım. Ben minigun'u nereden bulacağım ya? Şuna bir kayıt alalım. Ben minigun'u nereden bulayım ya? O da söylüyor. Nereden bulacağız? Demek ki gençler neymiş? Oraya çıkmak mantıklı değilmiş. Burayı bir daha izlemeye gerek yok. Ha şunu keserek başlayayım mı?
Havada patladı ya. Hayır. Ne oluyor lan? Tamam. Mermi dediğin nedir ki bulunur 2 dakikada. Bunlar beni öldürür. MP5, MP5. Ama niye vuramıyorum bunları? Şöyle bir taktik geliştirelim. Taktik geliştirmek. Nasıl oldu ya? GTA Online'da şunu yapamıyorsun işte ya. GTA 5'te. Buna gerek yok, buna gerek yok, bu. Buna gerek yok, bu. Bunu, he dur. Pardon kardeş. Şu muydu? Bu değil. Anan. Kesinlikle öyle yapmadım. Ya yapmadım ben. Araba spamladım sadece. De kayda döndüm. Şu geri geldi falan. Şimdi gideceğim de o şeye uğraşamam hiç. Buna gerek yok. Colt alalım bir sürü biz. Tamam yeter. Abartma. Biraz çığırdık enter. Bir de bunun elindekini alalım. MP5 de alaydım keşke ya. Neyse. Daha var. GTA 3 kolaydı kolaydı yani. Bir spawn yapardık. Araba spawnları çıka yapardık. Şuradan yelek de alayım da. Hı.
You almost made me lose my head.
Üçüncü tekrar öncelikle direkt. Ya al. Motora vuruyoruz değil mi lan? Ha, o da patlıyor. Sen neden geldin lan? Gene bir dakika kaldı ya. Çabuk lan, çabuk lan. Tamam tamam, bu sefer tamam. Lan lan lan. Yok. <laughs> Öküz. Çarpacaktı. Oğlum sudan ne gelelim lan? Koş. Tabii koş. Ya yorulacak zaman mı ya?
Yorulmasa var ya. De neydi o? İn lan şundan. İnme inme inme. Yorulacak zamanı buluyor ya. Beni bitiriyor, beni bitiriyor. Vallahi beni bitiriyor ya. Vallahi var ya. Ben bu kadar salak adam görmedim ya. Anasının adamın yaşlısı bir soluklanmadan koşamıyor ya. Lan ben bile hasta bacaklarımla 8 kilometre aralıksız koşarım ya. Neredesiniz lan siz?
He's going down.
Alayınızı yedim şimdi oradan. Sen nereden çıktın lan?
He's going down right now.
This is just like training.
Gelin lan şimdi. Siz miydiniz beni öldüren? Siz miydiniz beni öldüren? Şimdi buradan sonra iş rengi değişir arkadaşlar. 6 yıldızdan sonra iş rengi değişir. Şöyle bir planım var. Kaçalım. Diğer tarafa doğru hem de. Hatta içeri kaçalım. Bakayım dışarıda ne oluyor. Ondan kurtulmanın yolunu biliyorum ben. Şöyle. Ne oluyor lan? Bu arada o ateş edemiyor diye biliyorum. Bunlarla çarpabiliyorlar sadece, ateş edemiyorlar ha tanklarla. Tank sahibi olmak isteyen var mı arkadaşlar? Hilesiz tank çalmak. Ya kaybolana.
Kaybolun lan artık. Kaybol git lan benden. Neyse gençler. Bu da böyle bir videoydu. Biraz garip bir video oldu. Farkındayım. Ama hak ettiler. Yani hak ettiler oğlum ya. Şu yaptıklarına bak. Birazdan kaydedeceğim. Videoyu bitireceğim. Yoruldum. Yorulmadım. Yoruldum. Garip oldum bir. Sen makasa da girerim, gördün mü? Hem dedem buna benzer, terziye benzer bir şey işle meşguldü. Tabi. Bizim dedelerimiz yapıyordu bu işi. Babam. Neyse. Baba. Bu videodan bu kadar. Yine buradan GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için alayınıza <laughs> teşekkür ediyorum. Bu silahları da atmayacağım. Bunlar helal var. Zaten izleyen yok. Hile yapmama kimse bir şey demez. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşçakalın.